Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah Otuk kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar Ramazan bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Şimdi bayramda bir gün arayla gidiyoruz. Koyunu bir gün babam, bir gün ben. Hem de dokuz günlük tatil olduğu için. Şimdi bugün koyuna ben geldim. Şimdi güneydeyiz. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, güneydeyiz. Ee, tabii kötü bir, üzücü bir durum var. Yani bu koyunun on tanesi gitse canımızı sıkılmaz ama cidden köpek Eto öldü arkadaşlar. Dün beş buçuk civarı işte. Hatta ikindin göstereyim size ölüsünü. Aşağı boğazdaymışım. Bir anda çıkmış. Araba da hızlıymış. Vurmuş. Ölmüş arkadaşlar. Yeni öldü. Ya tabi yapacak bir şey yok. E, eğen olacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ya ben anlamıyorum ya. Ya tamam. Ya cidden diyecek bir şey bulamıyorum ya. Ya tamam, bir anda arabanın önüne fırlamış. Ve araba da hızlıymış arkadaşlar. Yani köpek o vurdu taka ölmüş. Şşş. Ha yani şuradan şu koyunun on tanesi gitse bir şey olmaz ama köpek köpek yetiştirmek kolay değil arkadaşlar. Bilen bilir. Köpek yetiştirmek cidden kolay değil. Ya cidden bir şey, diyecek bir şey bulamıyorum ya. O kadar emek çektik, şey yaptık. Ha, olacağı varmış demek ki. Ya bu isimle bir alakası var. Eto isimli, bu da Eto'ydu. Bu üçüncü Eto. Birincisi sapasağlam enik sabahsı öldü. İkincisi e, babamın videosunda da var. Geçen sene öldü.
Bu sene de öldü arkadaşlar. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Adam adam insan adam yani kaçmamış. Orada beklemiş. Hatta jandarmayı falan aramış. Veterineri böyle böyle ben köpeğe çarptım diye. Da hani veterinerine gelip yapabileceği bir şey değildi belki. Yani bir anda hızıyla vurunca artık enik direkt gitmiş ya. Hatta adam arabayı devirde yazmış dediğine göre küçük kız çocuğu varmış. Ailesiyle birlikteymiş. Hatta küçük kız çocuğu kızının kolu çatlamış. Ambulans falan geldi işte. Olay yeri inceleme geldi. Ben babama dedim koyunu ben götüreyim sen kal başında dedim. Ha, jandarmalar gelmiş, şikayetçi misin demişler babama. Değilim demiş. Yani olan olduktan sonra şikayetçi olup olmanın ne anlamı var? Ha, ne oldu? İşte fıstık gibi köpek gitti. Ah, işte bu çocuğun arkadaşı gitti. Bu çocuğun yoldaşı gitti değil mi kızı? Artık yalnız büyüyeceğim hadi. Hemen kızıma ya. Artık yalnız kaldım hadi. Harbi havada yağacak, yağacak arkadaşlar. Dün, dün saat beş gibi bir yağdıydı. Gece bir kalktım. Gece saat beşte yıkıp gider. Şimdi yağmaya başladı tekrardan. Pazar günü akşam da berbat bir yağdıydı. Bu yağmurlar iyi olur arkadaşlar. Yani dağ için, su için, yaylalar için vitamin. Tekrar arkadaşlar buradan söyleyeyim. Hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Bildiğimiz üzere Ramazan da bitti. Oruç. Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul eylesin. Şimdi ne yapacaksın? Köpek öldü yani. Ya cidden şu koyun ölse o kadar şey olmaz ya. Olman yani bir insan olmaz ya. Yağmurda çay içecek vakit tuttu. Ha adam hızlı değilim diyordu arkadaşlar ama adam hızlıymış. Köpek olacak ölmüş. Ha, yavaş vursa amenna bir yeri kırılır sürünür kenara doğru. Ama adam hızlıymış. Ben de koyunu oynayıp giderken enik tabelanın dibinde yatırırdı. Çağırdım, ses yok, bir vardım yanına ölmüş. Araba vurduğunda direkt ölmüş zaten.
Arkadaşlar büyük bir ihtimal hafta sonunda artık koyunu ahırdan çıkaracağız. Buz değirmenine göçeceğiz. Bakalım koyun kattığımız yere. Normalde bu ayın birinde göçecektik. Yani normalde bu hafta içi göçecektik de hafta sonuna bıraktık. Havada iyi yağıyor. Arkadaşlar çayımı içtim. Koyun da hafiften ayaklanmaya başladı. Yakacak. Hep ıslandığına şurada bir tane ev var. Su, su evi, motor evi. Oradan iki üç kasa kırığı getirdim geldim. Onu ula yaktım. İçtim çayımı. Şimdi hafiften ayaklandı koyun. Arkaya geçemeyiz zaten. Alanlı dediğimiz yere. Ora kırmızı toprak olduğunda çamur olur. Çay boyuna da gidemeyiz. Çay boyuna istesek gideriz ama gitmememin sebebi bayram arkadaşlar. Bayram şiili. Araba çok gelip geçiyor. Bir sakatlık ederiz diye gitmedim. O yüzden şimdi oğlakların kimisi yukarıda, kimisi burada yayılıyor. Ağaçlar falan yeşermeye başladı artık. Dağlar, şeyler iyice kalkıyor. Arkadaşlar oğlak uyumuş. <laughs> Uyumuş demeye kalmadan uyandı. <laughs> Şimdi alandayız arkadaşlar. Bu aralar çamur değil, aşağılar çamur. Bu ara normal olduğu için buraya eğildim. Öte geçmedim. Şimdi yolun üstüne çıkanlar aşağıya gireceksin. Şöyle zaten. Bak yine yattılar. <laughs> E, sıcak. Dıkı sıcak var. Dıkı da hava serin olduğuna yattılar. Gel teke bay. Gel.
Evet arkadaşlar, artık e, bütün oğlaklar dağa etmeye başladı. on tane, iki tane de evde var, on iki. İkisi de biri şu oğlan kardeşinin oğlağı. Bu kaybolan Akgeçi'nin oğlağı arkadaşlar. Akgeçi'nin kızının oğlağı, öyle diyeyim. Bu ikiz arkadaşlar, hatta bunun ikisini yani <laughs> yan yanalar işte. O Honamlı arkadaşlar. Üst çenesi kısa, alt çenesi uzun. Siyah de ikizi. İkiz bu. Zaten bu sarı şeyleri biliyorsunuz. Bu da çay boyunda olan. Öbürleri zaten aynı. Berbat esmeye başladı hava şimdi. İki tane evde, gerisi burada. Bu çay boyunda olanın e, ablası da kuzuladı arkadaşlar. Nerede o geçi? Yukarı tarafta. on iki tane oldu. Şu anda daha iki tane daha kuzulayacak olan var. Biri Kabış'ın geçen seneki ekiz eşi, dişi olan. Bir tanesi de oğlak var. O. Brr, brr. Şşt. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi yavaşça alandan çıkacağız. Saat altıya geliyor. Altı buçuk gibi de yola ineceğiz. Şimdi elimde bu geçi var. Niye tuttuğunu, tuttuğunu diye sorarsanız bu geçiyi kuzuladıydı. İşte o kaybolan ak geçinin oğlağı bu. Dur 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 geç. Dur. Dur kızım. Sütü çok arkadaşlar. Ee, oğlağı bir tarafıyla doğu, doyuyor. O yüzden bu da üç yüzün teki. Annesi bunu almıyor. Dişi bu. Başka geçinin yanına koymuştuk. O yüzden bunu almadığı için biz de buna tutu veriyoruz. Boşaltsın diye. Karnı kalktı çocuğu. Dur geçi. Dur ama ya. Allah Allah. Hadi git gayrı. Aman ka <laughs> Karın kalkmış çocuğum. Helal.
Koş. Gel. Alışıp gel arkadaşlar. Karın pıtı. Duba gibi oldu şuna. Alışıp gelir şimdi. Çaňı salladım mı geliyor. Çengel alayım şuradan. Geçi de tutacağımı biliyor. Koyunun içine girmiyor. Ben de ağaçtan bir böyle kopardım. Övünü attım. Oğlaklar da beraber çullanınca tuttum. Şimdi yavaştan gidelim gayrı. Arkadaşlar şimdi alandan çıktık. Böyle yukarı ormanların içine doğru. Köyün tepesinden ağrı aşağı doğru geleceğiz. Ha, kısa kısa çekiyorum arkadaşlar. Telefonumun şarjı azaldı. Şu anda yüzde altı. Eve gitmemiz az kaldı zaten. Saat altıyı beş geçer. Altı buçuk gibi ineceğiz. yediye doğru işte. Buradan gittiğimiz için yediye doğru yola ineriz. Şimdi ormanın içine doğru girdik. Orman dışarıdan göründüğü gibi değil. Ağaçlar sık. Üst tarafı. İşte ben de ortasıyla gidiyorum. Ama bakın size şimdi göstereyim. Ya bozkır'ın taş yuvarlandı. Bozkır ayağımın altında şu anda ya. Şuna baksanıza. İşte Konya Bozkır. Konya'nın ili. İlçe. İlçesi. Bozkır ilçesi burası. <laughs> İki kardeş yan yana gelmiş. Anaları beyaz. Haydi anada hafif sarılık var. Bu karana geldi ne? Nereden şu oldu ben de bilemedim. <laughs> Hey! Arkadaşlar şu akçebici de farkına varmasaydım gittiydi. Bir baktım ağacı örülmüş herhalde. Yayılırdı iş yaptım. Yaptıydım. O çabalamaya başladı. Ayağını kıstırmış dalın araya. Allah fark etmeseydim kaldıydı.
Görüyorsunuz arkadaşlar. İşte Eto ölmüş arkadaşlar. İşte burada hatta bu araba işte şurada buradan çıkmış. Şuraya gelmiş. Öbür tekerin altına mı kalmış? Ne olduysa burada ölmüş arkadaşlar işte. Ya cidden var ya. Ya nefret edesi geliyor insanın ya. Şuna büyüt, şey yap. Gelsin biri vursun ölsün. Ha, bilerek yaptığı bir şey mi? Hayır tabi. Köpek buradan çıkınca bir anda arabanın önüne. Araba hızlıymış arkadaşlar. Hatta baksanıza burayı ben yırtmış atmış en iyi. Şuna. İşte şurası arkadaşlar. Ya cidden ya diyecek bir şey bilemiyorum. Yap diyemiyorum ya. Şuna. Sen büyüttükten sonra tam yetişeceği vakit gözünün önünde şöyle serli kaldım şuna. Ya arkadaşlar vallahi konuşacak diyecek bir şey bulamıyorum ya. Böyle oldum vallahi. Hiç hiçbir iş yapasın gelmiyor ya. Aa bak şu koyunun on tanesini ölsün umurumda değil ya. Vallahi ciddi umurumda değil ya. Ama gelsen emek çek, büyüt, ölsün işte. Neyse arkadaşlar şimdi yavaştan eve gidelim. Telefonda şarj bitmek üzere. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok gayrı.